Evet, Sarıyer Ayazağa Ormanı'nda çıkan nedeni bilinmeyen yangından dolayı itfaiyeler söndürme çalışmalarını karadan, itfaiye ekibi karadan, havadan da helikopterle müdahalesi yapılan yangın kontrol altına alınarak söndürme ve soğutma çalışmaları devam ediyor. İstanbul Sarıyer Ayazağa Ormanı'nda yaklaşık bir saat evvel başlayan yangın kontrol altına alınarak itfaiyelerin zorlu mücadelesiyle soğutma ve söndürme çalışması karadan, söndürme helikopterleri ile de havadan yapılmıştır.
Biraz daha gelir ilerle de bak. Biraz daha fazla gelir. Hortum şimdi katlamalı olduğu için bize gücü yetmiyor. Sana doğru ilerle. Ha? Ben şey yapacağım. Şu anda hortum hep katlamalı onun için geliyor. Oğlum bu ne ya? Bak şimdi ilerle de bak gelecek. Daha ne kadar ilerleyeyim?
Evet. Emniyet güçlerinin kontrolünde soğutma ve söndürme çalışması Ayazağa Ormanı'nda devam ediyor. Zorlu bir mücadelenin ardından içi makilik alan olan Ayazağa Ormanı çam ağaçlarıyla kaplı.
Ahmet! Yüksek basıncı kes. Tamam.
Yer yer çalışmalar bu şekilde karadan ve helikopterlerle söndürme, orman yangını söndürme helikopteriyle birlikte de havadan müdahaleyle yaklaşık 2 dönümlük arazi maki alan ot kısmı yanmış, ağaçlar da yangından kurtarılmış.
Tamam, bekle, su alıyorlar da.
Arazözden mi? Ona taksaydın.
İkisi de bitti. Üçüncü arazöz geldi. Üçüncü arazözden takviye yapıyorlar şimdi.
Tamam. Şimdi tamam olunca ver.
Tamam abi, acele yok ya, bitti.
Abi tortu tortu niye çalışıyorsun?
Oğlum senin sesini ben öyle bir şey geliyor ki.
Seninki hiç gelmiyor.
Ya dur ya.
Gelmiyor işte. Burayı aldık mı tamam ya. Beyler. Şurayı aldık mı tamam ya.
Ahmet!
Var.
Su gelsin mi?
Gelsin, ver ver. Hepsine ver.
Ver.
Apo su geliyor.
Su geliyor. Ver. Ver ver. Tamam geliyor. Mevlüt abi. O çocuğa ver de biraz öğrensin ya. Tanju! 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 Hadi. Tamam, güzel güzel. Bak bak. Kanka. Bana bak. Tanju. Bak tut.
Tamam tamam. Tamam oralar sıkıntı yok. Orayı alalım tamam.
Duyarlı Ayazalı vatandaşlarına destekleriyle yangın kontrol altına alınarak itfaiyenin müdahalesiyle birlikte havadan ve karadan söndürme işlemi gerçekleştirilmiştir. Haber Görele Gazetesi. Ben muhabiriniz Yaşar Keskin. Hoşçakalın.